Merhabalar. Bir de Benden Dinle programının bugünkü konuğu endüstri mühendisi Bensu Hanım olacak. Kendisini yayına bekleyeceğiz. Geldiğinde de yayını alıp başlayacağız. Hepiniz hoş geldiniz şimdiden. Umarım hepimiz için mutlu bir hafta olur. Güzel bir haftayla başlayalım. Bensu Hanım gelince de bugün endüstri mühendisliğinden bahsedeceğiz. Sizin de aklınıza takılan sorular olursa kendisine sorabilirsiniz. Ben de kendisine ileteceğim. Bensu Hanım geldi. Bensu Hanım, istek atmanızı bekliyorum. Sonra sizi yayına alayım. Evet, Bensu Hanım'ın katılmasını bekliyoruz. Evet, kendisi istek attı. Katılmasını bekliyoruz. Çok kısa bekletiyorum sizi. Bazen internet yavaş olabiliyor. O yüzden böyle ufak tefek aksilikler olabiliyor. Evet. Hoş geldiniz. Bağlanmasını bekliyoruz Bensu Hanım'ın. Evet. Merhabalar, hoş geldiniz. Bensu Hanım, beni duyabiliyor musunuz? İnternete galiba bir problem var. Bensu Hanım, şu an yayında donmuş görünüyorsunuz. Bilmiyorum sesim geliyor mu ama Wi-Fi'deyseniz mobili açarsanız daha kolay bağlantı kurulur. Merhabalar, görüntünüz bana gelmedi.
Merhabalar.
Çok kısa bekleyelim, gelsin başlayalım. Siz beni duyup görebiliyor musunuz şu anda? Evet, Bensu Hanım tekrardan istek gönderdi. Hemen kendisini alalım. Bazen böyle ufak tefek canlı yayın aksilikleri olabiliyor. O da internetten kaynaklı. O yüzden bunlar küçük nazar boncukları diyoruz. Evet. Merhabalar, hoş geldiniz.
Bensu Hanım, beni duyabiliyor musunuz? Görüntüm geldi mi size? Nasılsınız? Teşekkür ederim.
Merhabalar. Şu anda sesim geliyor mu?
Ben de iyiyim. Galiba internetinizde küçük bir problem var. Böyle kesik kesik geliyor, bir görüntünüz donuyor, bir geliyor ama şu an iyi.
Evet, geldi. İyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Umarım bir aksilik olmaz. Tamam. Şu an gayet iyi.
Bak, sıkıntı yaşamayız.
Her şey net. Ben de netten başlayalım. Öncelikle birazcık kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Ben Bensu. 2021 yılında Gaziantep Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Aynı zamanda Gıda Mühendisliği Yandal ve İşletme Açık Öğretim'den mezun olarak bölümleri bitirdim.
Evet.
Mezun olduktan sonra Sırmalı'da bir stajyerlik dönemim oldu. Orada intern olarak başladım.
Hı hı.
Bizim birazdan tekrar Üniversitesi'nde intern uygulaması mevcut. Bu uygulama kapsamında 6 aylık staj oluyor. Orada staj eğitimimi tamamladım. Daha sonra Durkaralı'da iş geliştirme ve proje sorumlusu olarak çalışmaya başladım. Bu görevimden 2 hafta önce istifa ettim ve şu anda Jungheinrich Türkiye'de bölge satış sorumlusu olarak çalışıyorum. Aynı zamanda Hat Derneği'nde 2 yıldır gönüllü olarak eğitmenlik yapıyorum. TEGV'de, KODA'da yine gönüllü olarak çalışıyorum diyebilirim. Bunun yanında da yüksek lisans eğitimim devam ediyor. Böyle bir
O zaman maşallah on parmağınızda on marifet diyebiliriz. Her şeyden böyle gerçekten ne kadar güzel şeyler katmışsınız kendinize.
Teşekkür ederim.
Umarım bizi izleyen öğrenciler, işte tercih yapacak öğrenciler sizin bu tecrübelerinizden kendi hayat yollarını çizerler diyelim. Peki, az önce bahsettiniz ama
İnşallah umarım ben ufak da olsa fayda sağlayabilirim beni dinleyen öğrencilere.
kesinlikle fayda sağlayacağınızı düşünüyorum. Şimdi tekrardan şu soruyu soracağım. Az önce bahsettiniz ama hangi okul ve bölümden mezun oldunuz ve neden bu bölümü seçtiniz? Bu bölüm sizin hayaliniz miydi?
Ben Gaziantep Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Bu bölüm benim hayalimdi. Üniversite olmasa da Gaziantep Üniversitesi hayalim değildi. Fakat bu bölüm benim hayalimdi. Biraz bu bölümü nasıl seçtiğimi aslında paylaşmam belki arkadaşlara fayda sağlayabilir.
Kesinlikle.
12. sınıfta aslında yoğun bir araştırma döneminden geçtim ben. Her bölümde kimler çalışıyor, nasıl, nerelerden mezun olanlar hangi işlerde çalışıyor. Bunları araştırdığım bir dönemdeydim. Matematiğe olan ilgim mühendislik yazma konusunda beni motive ediyordu. Ama hangi mühendislik dalı seçeceğime karar vermemiştim açıkçası. Bu dönemde yaptığım araştırmalarda endüstri mühendisliğin platformuyla karşılaştım.
Bu platformda yapılan araştırmalar, o bölümde çalışan insanların yazıları oluyordu. Burada Kaizen terimiyle karşılaştım. Sizinle de paylaşmak isterim.
Tabii ki.
Bu terimi çok seviyorum. Hayat felsefemle bir uyumlu bence. Kai değişim, zense daha iyi anlamına geliyor. Aslında sürekli iyileşme ve gelişme felsefesi anlamında. Buna baktığım zaman ben kendi hayatımla çok eşleştirdim. Sürekli gelişim ve sürekli iyileştirme aslında endüstri mühendisliğinin ana felsefesi diyebilirim. Bu terimle karşılaştığımda bu bölümü okumam gerektiğini fark ettim ve işte bu alanda araştırmalar yapmaya başladım. Ve bölümümü de çok çok severek okudum. Şu anda da zaten dediğim gibi yüksek lisansa devam ediyorum.
Harika. Peki yüksek lisansa hazırlanma süreciniz nasıl oldu? Mesela yüksek lisansı yapma düşünceniz nereden? Mesleğinizi daha da ileriye taşımak mı yoksa okulda araştırma görevlisi olmayı ya da bir hocalık yapmayı mı düşünüyordunuz? Nasıl bir yol çizdiniz o noktada?
Şöyle aslında dediğim gibi bölümümü gerçekten çok severek okudum ben. Bu anlamda şu anda hala böyle bir araştırma isteği, tüm derslerde işte gördüklerimizin yetmeme hissi bana mezun olduğumda böyle bir his vardı. Daha sonra yüksek lisansa hemen başladım zaten mezun olur olmaz. Dediğim gibi ana bilim dalımızda işte kendi yetkinliklerimi daha fazla geliştirmek istedim. Bu alanda yapılan araştırmalara benim de belki hani yazdığım tezle bir katkım olur diye düşünerek yüksek lisansa başladım. Ayrıca yüksek lisansın gerçekten özel sektörde de hani sadece akademik olarak bir kariyer düşünen arkadaşlara değil, aynı zamanda bunu deneyimleme imkanı da buldum. Çalıştım.
Bensu Hanım, görüntünüz dondu. Heh. Şimdi görüntünüz yeni geldi de az önce söylediklerinizi duyamadık. Görüntü dondu.
Tamamdır. Hangi kısımdan istersiniz?
Yani çok gidip geldi, anlayamadım nerede kaldığımızı. Birden ekran karıncalandı.
Aslında sadece akademik bir kariyer düşündüğüm için değil. Şu anda böyle bir hedefim yok. Ama dediğim gibi kendi bölümümde öğrendiklerimi bir ileriye seviye taşımak, bu alandaki yetkinliklerimi arttırmak ve kendimi daha fazla geliştirmek için yüksek lisansa başladım. Bu alanda yaptığımız çalışmalar, gördüğümüz dersler de benim özel sektördeki başarımı da oldukça olumlu yönde etkiledi. Bunu söyleyebilirim.
Ne kadar güzel, ne mutlu böyle kendinize sürekli bir şey katıp kendinizi ileriye taşıyorsunuz ki zaten hayat mottonuz da hep iyileşmek ve yenilenmek üzerine. Peki Okuduğunuz okul, yani Gaziantep Üniversitesi'nde okudunuz. Okulunuzun ve bölümünüzün artı eksileri nelerdir? Mesela bu bölümü ya da okulu yazmak isteyen arkadaşlara ne gibi bir öneride bulunmak istersiniz?
Şöyle aslında ben bir endüstri mühendisi olarak biz genelde firmalarda hep veriler üzerinde konuşuruz. Bir şeyi açıklayacağımız zaman hep istatistiksel yöntemlerden yararlanırız. O yüzden ben arkadaşlara da bölümle ilgili ufak bir yapılan araştırmayı paylaşmak istiyorum. Son zamanlarda kariyer.net, yanlış hatırlamıyorsam.
Bensu Hanım, yine görüntünüz dondu. Son zamanlarda beni duyabiliyor musunuz?
Tamamdır.
Bensu Hanımcığım, beni duyabiliyor musunuz? İnternet gitti. Yine şeyde kaldık.
Şu anda duyuyorum.
<laughs> Son zamanlarda söylemiştiniz. Son zamanlardan sonra görüntü kesildi.
Şu anda sesim geliyor mu?
Şu an geliyor.
Tamam. Son zamanlarda yapılan bir araştırmadan bahsedeyim demiştim.
Hı hı.
Kariyerde işverenlerin yaptığı bir işverenler üzerine yapılan bir araştırma. Yaklaşık 486 bin işverenin kariyer.net'teki hareketleri incelenmiş. Hangi bölümlere, hangi üniversitelere hareketleri inceleniyor, buna bakılmış. Bu anlamda Gaziantep Üniversitesi'nde en çok işverenlerin tercih ettiği bölüm endüstri mühendisliği, yani birinci sırada. Türkiye genelinde baktığımızda ise 46. sırada tüm bölümler ve tüm üniversiteler arasında diyebilirim. Bu anlamda gerçekten güzel bir bölüm. İmkanı çok fazla.
Bensu Hanım yine donduk. Bensu Hanımcığım, görüntünüz dondu. Evet, canlı yayın aksilikleri olabiliyor demiştim. Biraz internet kaynaklı problemler olabiliyor. O yüzden şimdi Bensu Hanım tekrardan katılır. Az önce söylediklerini de duyamayan arkadaşlar için toparlayacak olursam olursak ben anladığım kadarıyla anlatayım size. Kariyer.net'te bir araştırma yapılmış meslekler üzerine ve tercih edilen bölümler üzerine iş arayışlarında. Endüstri mühendisliği bu noktada 46. sıradaymış. Bunu eklemişti. Ben de buradan sizlere duyurayım. Kendisi de zaten geldiğinde tekrardan altını çizer. Çünkü orada bir yayın koptu. Belki arkadaşlar duyamamıştır ya da sormak istediğiniz bir şey vardır. O an soramamışsınızdır. O yüzden böyle bir bilgi verdi. Bence çok güzel bir bilgi, çok güzel de bir araştırma. Son zamanlarda yapılan bir araştırmayı göz önüne alırsak. Şimdi Bensu Hanım geldiğinde tekrardan ondan da dinlemiş oluruz. Evet. Bu arada mutlaka sizin de merak ettiğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Ben Bensu Hanım'a iletiyor olacağım. Evet, böyle beklerken şey oluyor, heyecanlı oluyor ne zaman gelecek diye. Güzel bir haftaya başlamışsınızdır umarım. Pazartesi sendromu olmadan, keyifli. Zaten pazartesi atlattıktan sonra cuma hemen geliyor, anlamıyoruz bile. Neredeyse Ağustos'un ortasına geldik sayılır. Zaman çok hızlı geçiyor. Artık tercihlerin de son gününe geliyoruz. Yarın tercihlerde de son gün. Gençler kıpır kıpırdır. Neresi gelecek, hangi şehir, hangi üniversite, onları göreceğiz. Şimdi Bensu Hanım'dan da bir geri dönüş bekleyelim. Evet, Bensu Hanım'dan istek bekliyoruz. Yayına tekrar çıkıp bağlanalım. Bensu Hanım'ı alalım. Büyük ihtimal bir kopukluk yaşadı ama şu an görebiliyor mu, katılabiliyor mu bilmiyorum.